Pavel TV ekranından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte Ares Roleplay'deyiz. Yanımda Fevzim ve yanında ekibi var. Hoş geldiniz beyler.
Emirhan, öncelikle sen de hoş geldin. Şeref verdin sunucumuza gelerek.
Hoş buldum.
Şimdi burada bir sunucu tanıtacağız. Ama ondan önce şunu söyleyeceğim. Bura bir sunucu olarak görmesinler ilk başta. Bir arkadaş ortamı, samimi bir ortam. Yeri geldiğinde sohbette dertlerin konuşulduğu, yeri geldiğinde oyunda güzel yapıldığı, birçok etkinliğin bir arada olduğu bir sunucuya gelecek oyuncular. Öncelikle bundan bahsedeyim. Şimdi burada çok konuşup da oyuncuları da pek sıkmak istemiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Çekilişler ve kupon var. Ama bunu videonun herhangi bir yerinde söyleyeceğim. Hem senin videonun izlenmesi amacıyla hem de direkt en başta kuponu veya çekilişi duyup gelmesinler. Ne sistem var, ne map var görsünler diye yaptım açıkçası. Şimdi sistemlere geçeceğiz.
Evet.
Ondan önce şunu da söylemek istiyorum. Sunucu şu an açık değil. Sunucu 21 Ocak, yani açık bir şekilde 15 tatilin başlangıcı ile başlıyor. Açılışımız 21 Ocak akşam 8. Zaten Discord sunucumuza geldiklerinde bütün bilgileri orada görebilirler. Genel sohbete yazıp benden de bilgi alabilirler. Özelime de yazabilirler. Hiç sıkıntı değil. Her türlü bilgiyi sunucu hakkında verebilirim. Zaten kanallarımız var. Sen de biliyorsun. Orada bütün map olsun, sistemler olsun var.
Evet.
Hani akıllarında bir soru kalsın istemiyorum oyuncuların. Şimdi oyuncularımız burada oyuna girişini sağlıyor.
Evet.
Ondan sonra aşağı inerek şu NPC'den yürümemeleri, aynen yürümemeleri, koşmamaları açısından NPC'den araç kiralama sistemimiz var.
Şöyle inelim.
Bu süre dolduğu zaman paneli açtıysan görürsün.
Açtım.
Süre dolduğu zaman araç kirala kısmına bastığın an aracın sağda belirecek.
Hemen şöyle tıkladım ve aracım geldi.
Aracın da oraya geldi. Otomatikmen, evet.
Heh.
Otomatikmen bir saat sonra siliniyor aracın. Anahtar üstünde kalıyor, silebilirsin. Hiçbir etkisi yok onun. Araçlarında falan gözükmüyor. Şimdi bu motora binmeden sadece bu sistemi gösterdik. Şimdi en çok herkesin merak ettiği yetkili alımları olsun, işte rehber alımları olsun, EM olsun, hastane olsun, legal birlikler alım var mı?
Evet.
Hepsi açık. Admin alımı da açık, rehber alımı da açık. EM olsun, legal birlikler, illegal ekip, birlik yardımlarımız olsun.
Hı hı.
Hepsi var.
Yani sunucunuzda her şey açık. Gelin beyler bize, ekibimize katılın. Oyunumuzu oynayalım, rolümüzü yapalım diyorsun.
Aynen, aynen o şekilde diyorum. Şimdi herkesin sevdiği önce illegallerden başlayalım. En başta şimdi ben sana videoya giriş sağlamadan önce bakiyeni sağladım.
Tamamdır.
Slash market yazarak marketimizi açar mısın?
Slash market yazalım.
Fiyatlar değişiklik gösterilebilir. Daha tam buraya dokunulma. Daha bir hafta olduğu için elimiz hani süre açısından bol.
Hı hı.
Fiyatlar değişebilir, artabilir, düşebilir. Yani fiyatlar bu değil. Şimdi senin oradan seviye 4 VIP almanı istiyorum. İstediğin kadar bir
Tamam, üzerine geldim. Satın al dedim. Bir 30 günlük alayım ben. Onayla dedim. VIP 4'ümü almış bulunmaktayım.
Direkt ikonu geldi zaten. Sen de görmüşsün.
Aynen.
Mesela orada bandanalar var. Bandanaların fiyatı düşecek. Onu söyleyeyim. Direkt fiyatını da söyleyeyim. 15 liraya düşecek. O aklımızda onun fiyatı. Ondan sonra kendine bir tane bandana alıp takarsan istediğin renk hepsi çalışır durumda.
Ben maviyi sevdiğim için bir mavi alayım.
Hiçbirinde sorun yok zaten.
Ufaktan hemen mavi bandana satın aldım. Bu envanterime geldi. Taktım.
Ve direkt oldu.
ID gözüküyor. Çünkü bu adminlerin işini zorlaştırmasın diye bandana takıp veya maske takıp ID'si bile gözükmüyor. Bu sefer sorun oluyor.
Hı hı.
O yüzden ID gözüküyor. Sadece IC rollerde o kişi seni bilmeyecek. Bir de AK-47 gibi bir silah alır mısın rica etsem?
Anladım. Yani normalde üzerimde vardı galiba.
Uzun namlulu yani.
Video öncesini aldıydık.
Tamam.
Yine ben satın alayım.
Oradan da alabilirsin.
Ya da ben paneli göstereyim size.
İstediğin yerden.
AK-47 vardı üzerimde. Hani daha önceden olduğu için. Şöyle kısa namlulu herhalde bu.
Kısa saplı AK'dir.
Hı hı.
Altın revolver var. Silahlarda böyle düşük, FPS düşürmeyecek şekilde modlar vardır silahlarda. Şimdi senden şunu istiyorum. Eğilip nişan alır mısın?
Eğildim. Oy.
Hemen sana hızlı bir şekilde mermi de sağlayalım.
<laughs>
Sıkabilirsin şu an. Mermin var.
Oo, bu can çapraz şekilde sıkıyor yani onu. Vay.
Aynen. Ve bu sadece sende gözüküyor. Başka kimsede gözükmüyor. Şimdi illegal bir olaya daha gelelim.
Ha.
Şimdi bizim mermi al sistemimiz biraz IC rollerle belirleniyor. Hemen seni de çektik.
Evet, geldim.
Şimdi burası mermi al bölgesi. Ama buranın şöyle bir olayı var.
Şöyle.
Şimdi bak neredeyiz? Haritalarına baksınlar. Zaten blip eklenecek. Blip çok kolay bir şey. F11'e basarsan direkt blipler yok FPS'ından.
Şöyle.
Öyle söyleyeyim sana.
Aynen. Hiçbir şey yok. Gözükmüyor ve Karaburun'un bir bölgesindeyiz.
Aynen. Diyelim ki Aynen. Diyelim ki İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne gideceksin. Bütün ikonları görmene gerek yok. Bütün blipleri görmene gerek yok. Onun üstüne bir kere tıkladığın zaman şeyi geliyor, blibi geliyor. Veya market olsun, galeri olsun.
Rota oluşturuldu.
Ha.
Hepsinin blibi tıkladığında geliyor FPS açısından.
Direkt rota oluşturuyor bana. Evet. Çok güzel.
Aynen. Şimdi o rota demişken tam illegallere geçmeden rotayı demişken slash navigasyonu da göster bari.
Hı hı.
Onu da aradan çıkartalım.
Navigasyon. Evet, açıldı ekranıma bir panel.
Hı hı. Aynen.
Ben buradan herhangi bir tanesini işaretledim, gidecek herhalde direkt.
Aynen. Burada bir yere çıkar mı bilmiyorum. Hani normal işaretlediğin zaman kırmızı işaret çıkıyor yola.
Aynen çıktı. Altı yerde gözüküyor şu an.
He, hani belki toprak yol diye çıkmayabilir diye düşündüm.
Çıktı çıktı. Aynen.
He, tamamdır.
Çıkıyor.
Sistem sıkıntısız bir şekilde çalışmaktadır. Şimdi biz devam edelim illegallerle. Şimdi buranın bir şakası var dedim. Şakası ne? Şimdi IC bir rolde silah satımıyla ilgilenen bir ekip dedi ki o an OHAL olabilir veya başka bir durum olabilir veya aileler yanlış bir hareket yapmıştır. Onun bir gün önceden duyurusunu geçecek. Mermi alma iptal olmuştur diye ve şu durumu yapacak. Şimdi dışarı çıkar mısınız rica etsem?
Şöyle çıktık.
Çıkın dışarı.
Oy.
Şöyle bir şakası var. Şimdi ne oldu?
Kepenk kapattınız yani.
Kapattık. Mermi alamayacaklar. Ama bunun da dediğim gibi bir anda gelip de biri kafası bir olay olması lazım IC bir şekilde. Hani bir role girilmesi lazım ve dediğim gibi bu bir gün önceden haber veriliyor. Aileler, ekipler, çeteler olsun şeyi ona göre yapacak.
Hı hı.
Ekonomisini, mermisini ona göre depolayacak. En başta herhalde kaçırdık o şeyi. Söylemeyi de unuttuk. Şimdi aklıma geldi. Sunucu global konsept. Haritadan da gördüğünüz gibi İstanbul'da geçiyor ve hard roleplay. Ekonomi de hard, roller de hard. Ama hani sizi şöyle saf hardlığında sıkmıyoruz. Bir 10.000 TL'yi böyle sana 2-3 saatte kastırmayacağız. Onda derdin olmasın. Onda sıkıntın olmasın yani.
O yönde şüpheniz olmasın.
Aynen. Şimdi illegal meslek var mı?
Tabii ki de var. Ama bunu şöyle düşündük. Bilip de yerini vermeyeceğiz. İlk masa toplantısına kadar bulan aileler ister sadece kendi yapar. Var 2-3 tane var. Kenevir var, met var. Yerleri gizli. Bilip olarak belli değil. Bulan aileler masa toplantısına kadar ister kendi yapar parasını kazanır, isterse yerini para karşılığında satar. Hani tamamen kendilerine kalmış bir şey. Hani kendileri nasıl rol yaparsın? İlk masa toplantısında
Yani isterse yeri satar. Hani burada böyle böyle bir yer var.
aynen.
İsterseniz öyle satar ya da işte şöyle bir rol de olabilir. Şeyi keser, komisyon keser. Topladığı başına falan böyle. O da olabilir yani.
İşte dediğim gibi hani her şey kendi elinde. Ama ilk masa toplantısında ben bir meslek bir meslek vermeye başlayacağım yer olarak illegal mesleklerde.
Hmm.
Hani ilk masa toplantısında keneviri verdim atıyorum.
Evet.
İkinci bir hafta sonra olacak masa toplantısında işte neyi verdim? Meti verdim. Ondan sonra üzümü verdim. Ama dediğim gibi şu an gösteremem.
Hı hı.
Sonuçta radardan görürler, yerini bilirler, gelirler. İllegal meslekler yok değil. Var. 2-3 tane var. Rahat olsunlar. Parası da iyi. Şimdi başka bir illegal yoldan para kazanma yerine geçelim. Şimdi illegaller için bir sisteme daha geldik.
Evet.
Hırsızlık yani soygun sistemi sonuçta.
Hı hı.
Daha kuyumcu soygunu var, market soygunu var, banka soygunu var. Ama onları göstermeyeceğim. Şimdi bir tane göstereyim. Çok da dediğim gibi sıkmak istemiyorum izleyenleri.
Hı hı.
Şimdi bunun rolü bu evi, bu soygunu nasıl yapacağız? İşte Discord'dan ticket mı açacağız? Yetkiliyle mi görüşeceğiz? Hayır. IC bir şekilde bunu ilk masa toplantısında kime verirsin? Maymuncuk işini. O aileden gideceksin ve belli bir fiyata. Fiyatı da şöyle ortalama 2000 TL ile 3000 TL arasında olur. Çünkü kazanacağı para gerçekten güzel bir para. O yüzden onunla ilgilenen şeylere gidecekler.
Ya bir aile ha.
O aileye gidecekler. Aynen. Görev verdiğim, bu maymuncuğu sen satacaksın dediğim bir aileye gidecekler ve o aileden maymun, sonra maymuncuğu aldılar. Buraya gelecekler.
Evet.
E'ye tıklarsan sana zahmet.
Ben de bir maymuncuk var.
Kendi bildirim aynen.
Şöyle E'ye tıkladım. Kilit kırılıyor diyor. Aşağıda bir yüzde doluyor.
Kırılmaya da bilir. Şansına kırılabilir.
Ha, kırıldı.
Tamamdır.
Şansımıza.
Şimdi çok yavaş yürü. Önce bir defa soy. Ondan sonra da hızlı yürü. Şey yap. PD'ye bildirim gitsin. İYM yani. Yani.
Ses seviyesi sizlerle birlikte yükseliyor galiba. Dur bakayım.
Aynen. Utku sen yürüme istersen. Biz böyle duralım. Sadece sistemi gösterme açısından.
Biraz düşsün mü? Dur bakayım, %20'lere düştü. Düşsün de. Ben şurada.
Eğilerek yürü istersen daha güzel olur. Şimdi orada da aynı şekilde E'ye tıklıyorsun.
Burada E tuşa bastım yine. Ha.
Hiç komutla uğraştırmadan.
Çok rahat. Aa.
Belli bir para verecek. Şansına bağlı. 2,5'la 4 arası.
3752 lira aldım. Bir de yukarıda mı var?
Çok güzel. Şimdi aynen yukarıda da var. Ama dediğim gibi o ses seviyesini açtığın an uyandı diyor evin sahibi ve bir şey soyamıyorsun. Artı İYM bildirim gidiyor.
Aa, ufaktan şöyle ığıl ığıl gideyim ben.
Aynen. Adamın odasında bilirsin zaten. Arkadaşlar inanın burayı da hızlı anlatmak isterdik ama mecbur böyle.
Burada <laughs> şunu da hemen alayım tıkırından.
<chuckles>
Şöyle ufak ufak dızlıyoruz yani.
Aynen. Şimdi para veriyor ama oraları şey de yapabiliriz. İşte ne bileyim Rolex saat, işte bir üründür.
Ha, item şey ürün.
Aynen. İtem yani. İtem yapıp itemi sattırabiliriz. Şu an o aklımızda değil. Şimdi soyduysan istersen bir de ses seviyesini fullleyelim.
Bir de koşayım şöyle hayvan gibi.
Aynen.
Ve şu an evin sahibi uyandı. Polislere bildirim gitti diyor.
Aynen.
Ve buradan çıkış sağlıyorsun.
Buradan da çıkışını sağla. X'e bir basarsın. Ne oldu? Polisler karşında, kaldırdın elini. <chuckles> Şimdi hemen aynen.
Paket olduk yani.
Burada şeye geçelim. F panellerimize geçelim.
Hemen.
Daha legallere falan geçeceğiz. Hiç kimsenin aklında kalmasın. F1'de güzel bir animasyon panelimiz artı birçok sistemin entegresi olan bir sistem var, panel var.
Evet.
Buradan artı 18'ler, oraya basmayalım. <chuckles> Yüz ifadeleri, işte kullanıcı böyle yürüyüşler olsun filan hepsi burada.
Basmadım. <laughs>
Şimdi senden isteğim slash markete bas. Zaten gösterdik ama
Valla şöyle tık bastım. Direkt F1 panelinden açabiliyorsunuz. Yani illa slash market yazmanıza gerek kalmıyor.
direkt.
Şöyle ufaktan da kapatalım.
Aynen. Slash mekanik de verdim ben sana videodan önce. Mekaniği de tıklarsan.
Mekaniğe de basayım ama dur, aracın yanında olmamızı istiyor. Şöyle hemen şu aracın yanında olayım. Evet, içine bindim. Yine F1 panelinden açtık. Buradan jantlar. Jant arayüzünü açtım misal. Çok güzel bir panel karşılıyor. Ki bütün hepsini tıkladığınız zaman yan tarafında fotoğraflarıyla görebiliyorsunuz. Şuradan hemen değişelim.
Aynen.
Diğerlerine de bakalım hemen.
Spoiler değişirsen jantların fotoğrafı bir şey olacak. Değişecek.
Şu an spoiler'a bakıyorum. Direkt şöyle ufaktan mesela beğendiğim bir tane spoiler ufaktan takayım şunun üzerine. Alt tarafta bir yine yüzde doluyor. Güzel bir ses geldi arkadan, montaj ediliyor mu sesi. Başarıcı da araca monte ettiniz diyor.
Ama araca uygun olmadığı için olmadı. Biliyorsunuz ki hani meta, ya direkt San Andreas her şeyi böyle şey yapmıyor, desteklemiyor.
Ve
O yüzden bazı araçlara uymuyor. Onu zaten bilirler. Şimdi F1 panelinden bir de telefona bakmanı istiyorum.
şöyle arabadan inelim. F1 paneli tekrar açtık. Telefona tıkladım. Şöyle Türk bayraklı bir iPhone 11 mi 12 mi artık bir telefon karşılıyor ama içerisinde çok zengin bir arayüz var. Şimdi WhatsApp var, Twitter var, sahibinden.com var. Bu şu neymiş? Bir taksi var. Gizli sekme var beyler. Kameramız var ki kamera çok güzel. Farklı bir şey var. Ona ayrıyeten döneceğim. Getir var. Yemek sipariş edebiliyorsunuz. YouTube var. Beyler buradan da Pavel TV'ye gelebilirsiniz. Onu da söyleyeyim buradan. <laughs> Şöyle arkaya geri döndük. Konum at gelsin kısmı var. Google Chrome var. Bir de banka arayüzümüz var. Bunların arasında benim merak ettiğim sahibinden.com. Şimdi burada
Sahibinden.com şöyle işliyor. Oraya işte araç hakkında bilgiler veya ev hakkında bilgiler, her şeyi yazabilirler. Onun altında açıklamasını da yazabilirler. Ondan sonra o resim kısmını Hızlı resimden link almaları lazım.
<clears throat>
Fotoğrafları çektikleri SS'leri dönüştürmeleri lazım. Hızlı resimden linki alıp oraya yapıştırmaları lazım.
Evet.
Gönder dediği zaman Discord sahibinden kanalına direkt düşüyor.
Aa, bu çok ilginç bir şeymiş bak, çok güzel. Yani Discord'da ayrıyeten yazmanıza gerek kalmıyor. Direkt buradan paylaştığınız zaman hem Discord hem de buradaki ilanlardan bakabiliyor oyuncular o zaman.
Aynen. Aynı şekilde dediğin gibi. Ayarlar kısmından kediye basarsan onlar da aynen, onlar da değişecek ama şimdilik sadece duvar kağıdı değişiyor.
Twitter'a baktım. Ayarlar kısmına geleyim. Ha, duvar kağıdını değiştirebiliyoruz. Mesela şöyle Ares Roleplay kalsın ekranımızda.
Şimdi İGS'miz market yok. Daha çok İstanbul'da geçtiği için sunucu içeri mescit gibi bir şey yapmaya karar verdik.
Bak şurada slash namaz kılla namaz kılabiliyorlar oyuncular.
Aynen. Burada yanıma gelirsen bir NPC
Hemen şöyle yanına geldik.
sağ tıklarsın direkt panel çıkar zaten.
Hemen tıklayalım, konuşalım. Burada araç ID'si istiyor. Araç anahtarı aşağıda bir bar doluyor.
Aynen.
Anahtar kopyalıyor sanırsam burası.
Aynen.
Değil mi? Anahtarımızı tekrardan bir tane daha anahtar çıkartıyor. Onu da arkadaşlarınıza veya ekibinizdeki birine verebiliyorsunuz gibi.
Aynı şekilde. İçeride bir info var. Gelirsen direkt çıkıyor zaten infoya geldiği zaman.
Şöyle geldim.
Slash tamir et.
İpucu tamir et diyor.
Aynen. Buraya gelip arabalarını içeri sokup kolay bir şekilde tamir edebiliyorlar araçlarını.
Şu sizin şey olayı çok hoşuma gitti. Her yerde Ares Roleplay'in böyle yukarıdan inişi var ya, böyle tatlı tatlı bir ikonu olmuş.
Aynen.
Benim çok hoşuma gitti o.
Burada satın al yazar mısın?
Hemen skin al. Tıkladık. IC marketimiz geldi. Medkit, halat, telefon, simit, poğaça, bilgisayar. 3 tane de yakında var alt alta.
Aynen. Bunlar değişebilir, eklenebilir, fazlalaşabilir veya azalabilir. Bunlar tamamen oyuncuların isteğine veya gereken şeylere göre değişecek. Satın alma ama itemleri ayarlı olmayabilir.
Konuş dedik. Simit sarayımıza geldiğimize göre buradan bir simit, poğaça açma alıyorsunuz. Bayağı iyi olmuş ki gerçekçi de olmuş.
Aynen.
Şu anki fiyatlar 5 lira 10 lira oldu galiba.
Arkasında usta dönerci var. Aynı şekilde o sistemin aynısı buraya da gelecek.
Nerede? Hemen şurası mı?
Hemen arkası.
Ha.
Aynen.
O usta dönercimiz. Buraya da bir NPC konur. Çünkü o döner falan konulmuş. Bir içeriye girip bakacağım.
Tabii.
Burada fiyat menüleri yazıyor. Şurada döner var. Abi burada çok güzel sosyal bir döner be. İstanbul Emniyet Genel Müdürlüğü.
İçeri girelim. Aynen. İstersen bir dışarıdan göster arkadaşlara, içeriği gösterdikten sonra.
Şöyle fotoğrafım dikkatimi çeken atamız oldu zaten. Şu sol tarafımızda, sağ tarafımızda Türk bayrağımız. Güzel tatlı bir değişik bir Emniyet Genel Müdürlüğü yeri olmuş. Şöyle aşağı inersek ölmedik değil mi lan? Heh. Şuradan da içeriye girelim o zaman.
Aynen.
Oy, içeriye girince bile içerisi bile farklı ya. İstanbul Emniyet Genel Müdürlüğü yazıyor ve şurası derler sizinleyiz.
Evet. Aynen.
Arka tarafta yazılar. Harbi çok güzel.
İstediğin bir kapıdan arka tarafa doğru gelirsen beni görürsün.
Burada mısın?
<chuckles> Arkaya doğru gelirsen bulduk birbirimizi.
Ha, geldim, bulduk birbirimizi.
Gel.
Ha.
Şimdi aşağıda toplantı odası var. Şimdi polis sistemlerinin hepsini göstermeyeceğim. Zaten biliniyor. Sadece hepsinin olduğunu ve çalıştığını bilsinler.
Hı hı.
Şimdi data odasını biraz farklı yapmak istedik. İnsan hani girdiği zaman içine hoş bir his gelsin. O yüzden şuraya şöyle bir interiör açtık.
Evet.
Daha gerçekçi olması açısından.
İnteriöre girelim biz de.
Aynen. Şimdi aynen.
Aa, harbi işte olması gereken ya.
Şimdi dati noktası burada. Şimdi sen polis section'ında olmadığın için açamayacaksın.
Tabii.
Normal polisler datilerini oradan alacaklar. Sonra buraya gelirsen yanıma, şuradan geçersen.
Geldim.
Burada şu an adını unuttum. Sıkma alanları. İşte polis, aynen poligon.
Poligon.
İşte eğitimlerde olsun, antrenmanlarda olsun veya o an görevi yoktur, boştadır, izinlidir.
Hı hı.
Gelip buraya sıkma işini yapabilir. Buraya bir sistem getirmeye çalışacağız aklımda.
Hı hı.
İşte şeyler çıkabilir, hani bir yerden NPC'den girersin. Önüne tabelalar çıkar ve onları vurabilirsin.
Evet.
Gerçekten hani poligon sistemini getirebiliriz.
Bence çok güzel olur.
Şöyle şöyle söyleyeyim.
Yani eğitimlere büyük. Ha.
Discord'da kusura bakma böldüm.
Yok yok.
İstek kanalı açacağız. Sistem öneri, affedersin, sistem öneri.
Evet.
Oraya arkadaşlar akıllarında ne var? Başka sunucudan gördükleri falan değil.
Hı hı.
Hani akıllarından kendileri bir böyle sistem düşünsünler ve oraya yazsınlar. En fazla 1-2 hafta sonra o sistemi sunucuda görecekler. O yönde bir sıkıntıları olmasın. Yani hayallerindeki neyse yapacağız onu.
Yani biz diyorsunuz ki biz oyuncularımızın görüş ve fikirlerine değer veriyoruz. Onların istediklerini de en kısa sürede getirebileceğinizi söylüyorsunuz.
Aynen. En fazla 1-2 hafta süre veriyorum. En fazla. Şimdi buradan da çıkmak birazcık zor. <chuckles> Tam alışamadım daha buraya.
<laughs> Ama içerisi çok güzel olmuş. Harbi yani benim çok hoşuma gitti. Harbi alışalagelmiş bir şeyin çok üstünde yani.
Şimdi ben seni çekeceğim yine. Heh. Şimdi belediye küçük bir bug'a girmiş.
Kapıdayım.
Bunlar olabilecek şeyler. Daha sunucunun aynen.
Tabii hani her sunucuda olabiliyor.
Daha sunucunun açılmasına şey var. Hani sunucuya restart attığımız için map'i şeyi normal San Andreas Belediyesi'nin üstüne gelmiş. Onlar ayarlanacak.
Hı hı.
Şimdi burada fark ettiysen map'ler birazcık farklı.
Evet.
Şöyle yanıma çekeyim. Mesela bak burada olsun, aynen arkamızda olsun.
Arkamız da farklı.
Mesela onun sağında yine farklı böyle güzel sosyal RP yapılacak. Hele onun arkası zaten tamamen değişmiş. Belediyenin arkası bambaşka bir şey yani.
Oy. <laughs> Little kahve mi yazıyor? Ne yazıyor burada? Taksi mi bu?
O şöyle söyleyeyim. Pizza stack aslında.
Ha.
Buraya map'i tam oturmadı. Onu ayarlayacağız. Direkt objeyi kaldıracağız buradan.
Hmm.
İstersen Pizza City'ye ben seni çekeyim hemen. Onun da map'ini arkadaşlar görsün. Burada da çünkü 2-3 map.
Şöyle çekelim.
Burası da aynı bir şekilde şey yapıyorsunuz. Bayağı iyi ve güzel.
Aynen.
Yani
İstersen içerilere çok bakmayalım. Çok da zaman kaybetmeyelim. Şöyle burada yine seriyor şekilde mağazalar.
aynen Sarıyer börekçimiz, Antep liçi köftecimiz burada gözüküyor.
Burada hem banka olsun, içinde eksteriyor bir şekilde sistem de var. Bir banka sistemimiz, hastane olsun, içi olsun.
Ben hemen bir bankadan bakınayım şöyle, içerisi zaten güzel. Exterior şeklinde. Dışarısı ayrı bir güzel. Ziraat Bankası ablemi falan böyle çok tatlı. Şurada yine atamız, Türk bayrağımız duruyor. Hemen karşısında hastane. Hastane daha da güzel. Hoşuma gitti. Burada hepsi yazıyor. Gurbetçilerimizin yanında yazıyor. O da güzelmiş.
Burada da paintball sistemimiz var.
Slash paintball mu yazıyoruz?
Aynen. Şeyden şimdi panel çıktıysa önüne alt kısımdan öncelikle bilet alıyoruz.
Evet. Bilet miktarı, bir tane bilet aldım. Onayla dedim. Bir adet bilet aldınız dedi.
Ya, 2 adet gerekliymiş.
İki adet mi?
Bilmiyordum. Aynen bilmiyordum. Bir adet daha al istersen.
Bir adet daha onayladık. Aldım.
İçeri girdirmeyeceğim zaten, sıkıntı yok. Sadece hani sistemi anlasınlar arkadaşlar.
Hı hı.
Ondan sonra arena seç var. İlk sen seçersen oyunu başlatmış olursun.
Seçtim. Hı hı. He.
İkinci ise senin odana girerse o oyuna girmiş olur, dahil olmuş olur.
Evet.
Oradan arena seç kafana göre bir tane.
Tow Star dedim.
Tamam. Silah seç 3 tane.
Deagle MP5 Tek 9 dedim.
Tamam, direkt girdin zaten. Ondan sonra sistem o.
Aynen ben girdim direkt.
Slash PB çık şekilde çıkabilirsin.
Çıktım direkt.
Aynen. Bu şekilde de paintball'dan çıkışımızı sağlayabiliyoruz. Gazinomuza çekelim.
Hı, oradan çıkamayız artık.
Çok seversin bilirim.
<laughs> Oradan hayatta çıkamayız ya.
Şimdi buradan içeri girişimizi sağlıyoruz.
Valla burada bir herhalde bir 30 dakika falan olur video. <laughs>
Yok yok, sadece sistemleri gösterelim. O arkadaşları sıkmayalım. Tamam, şimdi buraya gelmişken şeyden bahsedelim.
Heh.
Çekilişten bir de kupondan bahsedelim. Daha fazla uzatmayalım.
Aynen.
Şimdi baş harfi büyük bir şekilde Pavel slash, aynen, slash kupon boşluk Pavel yazdıklarında 5000 TL gibi bir ücret alacaklar.
Sol tarafta yazıyor.
Hard bir sunucuya göre gerçekten iyi bir başlangıç. Çoğu kişi bilir. Sağ tarafta gidersin, çipini alırsın.
Ben çipimi almıştım. Şu ileride beyler. Yani ufaktan şöyle kenardan göstereyim.
Aynen.
Ha, o alandaki yer.
NPC falan var zaten orada. Şimdi buradan istediğin bir oyuna gir.
Hı hı.
Kafana göre.
Ya ben mesela şuraya çok giriyorum. Şurada çok kaybediyorum. Gel. Şimdi buraya giriyorsunuz beyler. Yukarıda süre oynamaya devam ediyor. Çok oynadığım için daha iyi biliyorum. Söyleyeyim. Yatıracağınız alanı seçiyorsunuz. Ben mesela siyah yatıracağım. Maksimum 5 ile 75 arası yatırabiliyorsunuz. 75'i seçtim. Bahis oyna dedim. 14 saniye sonra oynayacak. Şimdi bekleyelim. Saniyemizi oynasın. Bu arada buradan şeyi de seçebiliyorsunuz. Sayıları da seçebiliyorsunuz. Hani belli bir alanları da seçebiliyorsunuz. Şuradaki gelen bölgeleri de seçebiliyorsunuz. Bir nevi kumar mantığı, yani rulet mantığı oynuyorsunuz. Daha önce oynadığım için daha iyi biliyorum ve 150 çip kazandık. 75 koyduk. 2x kadını kazandık. Bu basit biri.
İlk defa bu kadar şanslısın. <chuckles> Bir de burada <unintelligible> var.
İlk defa yani videoda aldım. Şuradaki sistem ayrı bir güzel. Benim çok hoşuma giden. 3 ile 10 arası koyabiliyorsun.
<unintelligible> Sonra.
Çip yükleye basıyorsun. Buradan hemen Ne deniyordu ama rulet değildi ya bu.
Yok bu şey işte hani kolu çekiyorlar.
Spin miydi?
Hani kolu çekiyorlar böyle 3 tanesi yan yana falan gelecek.
Ha, spin ya, oranlar şöyle mesela şuradaki oranlara göre kazanıyorsun.
Böyle.
Mesela ben kazanç olarak 40 kazandım. Şunlar herhalde katlanıyor. Ondan dolayı şu an bir tanesini daha kazandım ki videoda ondan önce videodan önce de çok oynadım, kazanamamıştım. Şu da
Aynen. Bugün şanslısın sen biraz yine.
<laughs>
İlk oynayışa göre şanslısın.
Blackjack'imiz. Açar açmaz direkt kaybettik. Adam 21 açtı. Bir tane daha oynayayım sizler için. Şuradan bir kart çektim. 21 olan kazanıyor bu oyunda. Veya 21'i geçerseniz kaybediyorsunuz. Pas diyelim. Adam açamadığı için 100 chip kazandık. Buradan da güzel karlı çıktık. Ben bence çıkayım.
Aynen. Burada da bir oduncu mesleğimiz var. Çok yolları falan yaptırmayacağım. Şurada oturan bir abimiz var. Niye tuvalette oturuyor?
Oo, dayımıza bak be.
Kimse sorgulamaz. Şöyle bacak kısmına doğru dokunursan slash konur var. İşi kabul ediyor musun diyor.
Şöyle konuştum.
Kabul et.
Kabul ettim.
Aşağıda çıkıyor zaten. Slash oduncu boşluk basla şeklinde.
Aynen.
Buradan arabaları atlayıp en baştaki arabaya atlayalım.
Bildirimi geldi. Ya fark etmez. Şunu atladım ben.
Fark etmez, fark etmez. Aynen. Slash oduncu başla dediğinde solda kırmızı markanın çıktığını görecek.
Oyuncu basla zaten çıktı. C'ye bastık.
Aynen.
Çalıştırdık.
Arabayı biraz sürüp arabadan inersen. Direkt araba yerine ışınlanıyor. Yani şöyle bir sıkıntı olmayacak. İşte meslekte araç yok gibi bir sıkıntı olmayacak. Biri çıktığı an araç geri yerine geliyor ki aracı fazlalaştıracağız. Daha bunun gibi birçok meslek var. Onları gösterme gereğinde bulunmuyorum.
Evet beyler, sizler için ARES Roleplay'i Fevzim'le beraber tanıttım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sunucuya gelip kupon Pavel yazdığınız zaman 5K gibi bir meblağ alıyorsunuz. Sunucu tam 21'inde saat 8'de açılacak. Sizler de sunucuda olmayı unutmayın derim. Fevzim, beni sunucuda davet ettiği için teşekkür ederim. Ares ekibine de teşekkür ederim. Beni burada gazinoda çok görebilirsiniz. Çünkü burada bayağı duracağım yani. Burada rollerim falan olacak. O yüzden takip etmeyi unutmazsanız sevinirim derim. Var mı Fevzi söyleyeceğim bir şey?
Herkese teşekkür ederim buraya kadar izlediler. Arkadaşın yazdığı gibi slash yok da direkt slash kupon boşluk Pavel yazarak şey yapabilirler. 5000 TL'lerini alabilirler.
Evet.
Meslekliler olsun, her şey navigasyonda belli. Bilip olarak da belli olacak. Hiçbir şeyde sakıncaları kalmasın. Kiralık arabaları da var. Girdikleri gibi rollere başlayacaklar. Kimseyi o kadar çok fazla sıkmayacağız hard. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Discord kanalına gelerek benimle iletişime geçebilirler. Yetkililerimize iletişime geçebilirler. Akıllarında soru kalmayacağına söz verebilirim.
Tamamdır. Daha da başka söze gerek yok diyorum. O zaman beyler, beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve sunucunun nasıl olduğunu, nasıl şu ana kadar gösterdiğimiz bütün tanıtımı da aşağıda yorumlarsanız da sevinirim. Sunucunun bütün bilgileri aşağıda olacak. Discord kanalına gelerek zaten açılış tarihi 21 olduğu için 21'inde IP adresi paylaşılır. Ondan sonra sizler de giriş yaparsınız diyelim. Ben de büyük ihtimalle 21'inde burada olacağım beyler. Birlikte hep birlikte rol yapabiliriz. O zaman seviyorum sizi. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz diyorum. Bay bay.